Bir konuşma sesi bozukluğu olan peltek konuşma düzelir mi? Halk arasında pelteklik olarak bilinen lisping özellikle S, Z, Ş, Ç gibi seslerin yanlış çıkarılmasıyla ortaya çıkan bir konuşma sesi bozukluğudur. Bunun nedeni genellikle dilin yanlış pozisyonda olması ya da hatalı konuşma alışkanlıklarıdır. Peki terapide ne yapıyoruz? Terapide öncelikle sorunun kaynağını belirleriz. Ardından konuşmada görev alan artikülasyon organların hedef ses için doğru pozisyona gelmesini sağlarız. Kullandığımız farklı terapi yaklaşımlarıyla sesin doğru üretilmesini ve bunun günlük konuşmaya aktarılmasını hedefleriz. Erken yaşta başlanan terapi süreci daha hızlı ve kalıcı sonuçlar vermektedir. Ancak ergenlikte ve yetişkinlikte de etkili ve başarılı sonuçlar almak mümkündür. Eğer sizde ya da çocuğunuzda pelteklik yani lisping varsa bir dil ve konuşma terapistine başvurmak atılacak en doğru adımdır.